Şimdi Sözcü Gazetesi yazarı Deniz Zeyrek burada. Bölgeye gitti. Bölge izlenimleri var kendisinde. Deniz abi günaydın.
Günaydın.
Hoş geldin. Şimdi bir fotoğraf göstereceğim. Hem size, belki de televizyonunu yeni açan izleyicilerimiz var, hem de Deniz abiye. Şimdi burada Kahramanmaraş'ın eski hali, 3 aşağı 5 yukarı aynı noktadan çekilmiş bir fotoğrafta. Ve burada bu fotoğrafa baktığımızda karşımıza çıkan, hani derler ya Deniz abi 7 farkı bulabilir misin? 7 değil, 77 değil, 777, inanılmaz bir fark. Büyük bir acı var aslında bu fotoğrafta. Şu bina eskiden binaların içinde kaybolan ve gözükmesi zor olan bina. Bakın şimdi depremden sonra sadece o ayakta, diğerleri darmadağın olmuş halde.
Evet. Evet.
Yine bu fotoğrafta Deniz abi şurada sarı bir bina görüyorsunuz. Sonra burada da bir stadyum görüyorsunuz. Şimdi ben size o sarı binayı bu kadar kalabalık binanın içinde göstermeye çalışayım.
Şu pembenin yanında.
Pembenin yanında. Evet. İşte o bina. Bakın yanında daha ne kadar çok blok var. Şöyle bir tek o kaldı. Şöyle sıralı halde. Bu binanın içinde bakın hiçbir şey kalmadı. Sonra burası da yerle bir oldu. Burada bir otel var. Bakın depremden sonra o otelin hali.
Enkaz halinde.
Enkaz halinde. Stadyumu görüyorsunuz. Yani o yeni fotoğrafta göremiyorsunuz çünkü orası çadır kente dönüştü. İşte o stadyum ve büyüklüğü. Ve Deniz abi ne dersin?
İlker, yani bunu ben bu manzarayı yakından gördüm yani. Buradakinden daha korkunç görünüyor. Böyle içinden yürüdüğün zaman bu hani distopya filmleri olur ya, böyle 2050 yılı işte bir savaş çıkmış, bütün şey mahvolmuş falan.
Evet.
Böyle insanlar sokaklarda yürürler, etrafta hayat. Buradaki manzara öyle bir manzara. Yani bu fotoğraf onun gerçek şeyini vermiyor. Yani evet, ne olduğu anlaşılıyor ama orada yürürken bunu çok daha net hissediyorsun.
Çünkü orada bir hayat var. Orada insanlar var.
Vardı.
Yani işte enkaz altında da var.
Yani evet.
O enkaz nöbeti tutanlar da var. Ve bir de işin içinde kocaman bir acı var.
Tabii yani böyle mesela bir enkaz görüyorsun, işte şurada bir enkaz var. O beton yığından ibaret değil. Orada daha önce yaşayan insanların eşyaları, çocukların kitapları, perdeler, halılar, böyle boşluklardan şey, yani orada bir hayat olduğunu onlardan görüyorsun. O kadar ürpertici bir görüntü ki. Yani sadece molozlar yığılmamış, sadece beton bloklar üst üste çökmemiş. Altından perde sarkıyor mesela. Yani bir gece önce, pazar gecesi orada uyumadan önce o perde çekilmiş. Ama şimdi iki tane beton birbirine yapışmış.
Yani bloğun arasından aşağıya doğru sarkmış mesela. Çocuğun ders kitabı mesela üniversite bir depremzede çıktı yani. Acaba kitaplar...
Çıktı sağlık personelinden de üniversite sınavlarım dedi. Sen iyi ol da ben sana bütün o üniversite kitaplarını getiririm, hazırlık kitaplarını getiririm dedi o.
Evet. Mesela o kitaplardan böyle gördüm birkaç tane enkazların. Çocukların, ilkokul öğrencilerinin okuma yazma, yani o kadar can yakıcı bir manzara ki. Ve
Dün Kemal abinin yayınında da oldu. Kemal Aktaş'ın yayınında. O enkaz, Arzu Apartmanı İskenderun. Oradan peş peşe mucize haberleri geldi. 9 mucize bekliyorduk. Maalesef 8 mucize haberini paylaşabildik izleyicilerimizle. Ve o enkazda çalışan bir arama kurtarma görevlisi kitabı getirdi. Kitabın kapağı şöyle bir açıldı. Umut varsa gelecek var. O yazıyordu.
evet, evet.
O imza atılmış.
Ve o duygu da çok fena bir duygu. Şimdi düşün, bunu ben Pazarcık'ta yaşadım mesela o hissi. Yanında bir enkaz var. Biz zaten eskavatörü görünce hani üzüldük dedik, herhalde enkaz kaldırıyorlar. Hani artık bir umudu kesmişler falan. Ama biraz sonra baktık enkazın etrafını açıyor. Yani enkaza dokunmuyor. Orada hemen AFAD gönüllüleri vardı Isparta'dan gelen. Sorduk hani nedir durum? Dediler ki bir anne var, bir oğlu var, bir de bir NATO'da çalışan bir mühendis var. Yaşıyorlar, onları çıkarmaya çalışıyoruz dediler. Çok tuhaf bir duygu yani yanında bir hani beton moloz yığını var ve altında yaşayan insanların olduğunu biliyorsun. Ve dışarıda -10 derecelik bir hava var. Yani sen kıyafetlerinle üşüyorsun, dişlerin dişlerine vuruyor ve orada insanlar gece kıyafetleriyle, büyük ihtimalle pijamalarıyla, belki de ayak yalın, onun altında kurtarılmayı bekliyorlar.
Evet. Üşürsün, dayanamaz.
Aslında müthiş bir direniş, biliyor musun? Yani bu kadar süre şimdi ya işte çocuklar daha dayanıklı.
Evet. Nasıl dayanıyor çocuklar?
Bunu herkes, bilim adamları da söylüyor. Çocukların hayata tutunma kapasitesi daha yüksek. Mesela biraz önce Barış Kaya'yı izlerken düşündüm, 122 saat.
122. saatte yaşıyorlar, nefes alıyorlar bilgisi ki arama kurtarma ekibinin de yüzünün güldüğüne tanıklık ettik.
Yani
124. saatteyiz Deniz abi ve şimdi Malatya'dan görüntü ekranlara yansıyor. Yalnız Hatay 600 konutlar mevkiinde biz bir ailenin mucize eseri hayatta kalışı ve çıkarılışına az sonra tanıklık edeceğiz. Tüm Türkiye'ye bu kez dün Kemal Aktaş peş peşe o mucize haberlerini vermişti. Barış Kaya, Mahmut Özgün o haberi paylaşacak bizimle.
o acayip bir duygu. Onların çıkarılışına tanıklık etmek de mesela arkadaşlarımız hayatları boyunca, meslek hayatları boyunca bu işi biz çünkü 99'da yaşadık bunu. 99'da Deprem oldu. Biz Ankara'da da çok yoğun hissettik ve yaklaşık yarım saat içinde hepimiz bir arabanın içinde Bolu'ya doğru Ankara'dan hareket etmiştik. Böyle bir refleks de vardır gazetecilerde ki işte Fox Haber'in bütün muhabirleri aynı gün alandaydı.
Alanda.
Yani ben mesela pazartesine bağlayan gece oldu deprem. Pazartesi günü öğleden sonra bütün, sadece Fox Haber değil, bütün meslektaşlarımızı orada görmeye başladım. Bu müthiş bir refleks yani gazetecilerin bir an önce oraya gidip haberleri aktarma çabası. Onlar mesela yaşamları boyunca unutamayacaklar yani barış için düşünsene 124 saat sonra oradan bir ailenin sağ kurtulduğunu ve hayata tutunduğunu düşün. Müthiş bir şey. Ama ben şuna kahroluyorum İlker. Ya o yanından geçtiğimiz enkazların altında canlı birilerinin olduğunu düşünmek çok kahredici bir şey. Yani ilk 2 gün, 3 gün başına insan gitmeyen yani yüzlerce enkaz vardı.
Evet.
O korkunç bir şey.
Cumhurbaşkanı'nın da sözü var. Maalesef kurtarma çalışmalarında istediğimiz hıza ulaşamadığımız bir gerçektir. Medyanın organize oluşu çok muazzam ama AFAD'ın organize olamayışı.
Ya tuhaf, çok tuhaf bir durum var. Yani ben şunu anlamıyorum İlker. Şimdi teknoloji de bu kadar gelişti. Elimizde çok büyük imkanlar var. Hani 99 depreminde hep kıyaslıyorlar işte. Gölyaka'da deprem oldu. Gazete başlık atmış. Bu kadar hızlı organize olmuş. Gölyaka'da 5.9 büyüklüğünde bir deprem oldu. Can kaybı dahi olmadı.
Evet.
İşte 99 depremini hatırlattı. Ecevit'in düştüğü çaresizlik durumu hatırlattı. Nereden nereye dedirtti. Böyle bir başlık atmışlardı.
Evet.
Böyle bir haber yazmışlardı. İzmir depreminde aynı şeyi yaptılar. 99'u hatırlattı.
17 bina yıkıldı İzmir'de.
Nereden nereye dedirtti falan diye başlıklar attılar. Şimdi ya o günü düşün ya. Biz hepimiz gazeteciydik. Daha cep telefonlarını kullanalı 3-4 sene olmuştu. Böyle şey gibi büyük büyük telsiz gibi cep telefonları vardı.
Bugün cep telefonları çekmiyor. Çok en önemli olan yerde bant daraltıldı. Sosyal medyada.
Tabii. Yani interneti kullanamıyorsun. İşte reklam yapıyor işte. Bunu bir daha, yani bir teknoloji geliştirdik ama <clears throat> bunu kullanmak istemiyoruz. Kullanmamayı diliyoruz diye bir teknoloji tanıtıyorsun. Bu tür deprem durumlarında kullanılacak bir teknoloji nerede? Yok. Şimdi insansız hava araçları mesela. Savaş söz konusu olduğunda övünüyoruz, göğsümüzü kabartıyor. Yani şu depremden 2 saat sonra gün ağardığında o insansız hava araçları çıksaydı bu şehirlerin tepesine, fotoğraflasaydı, valiler işte yanlarında komutanlar masaya koysalardı o fotoğrafları, enkazları işaretleseydi, ondan sonra arama kurtarma şeylerini sen 1 numaraya git, sen 2 numaraya git, sen 3 numaraya git diye organize etselerdi.
Bu mümkün değil miydi?
Organize olanlara siz yapmayın o kadar parayı yönetemezsiniz siz deniliyor.
Yani o da başka bir skandal. Yani o da ya birincisi şu açıdan utanç verici. Ya insanlar sizin kurduğunuz arkasında devlet olan bir kuruma güvenip para vermek istemiyorlar. Bunu bir kere düşünmeleri lazım. Biz nerede yanlış yaptık diye.